Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Volkswagen araca siren cihazı cam önüne lamba taktık. Arka camda da var. Ee, şimdi size çalıştıracağım, göstereceğim. Şuraya kontrol ledimizi koyduk. Lambamızı açtığımız zaman yanacak. Sireni açtığımız zaman yanıp sönecek. Şu an siren aktif. Anonsu göstereyim. Cihaz kontrol. Dışarıdan lambaları da göstereyim size. Modlarını değiştireyim. Birkaç siren denemesi yapacağım. Şimdi arkadan göstereyim. Arka camda da bu şekilde. Bunu da birkaç modunu değiştirelim. Siren cihazımız burada aşağıda duruyor arkadaşlar, gözükmüyor. Cihazımızın şarj kablosunu torpidoya çekiyoruz. Bu şekilde. Başka bir işlemimiz yok. İzlediğiniz için teşekkürler.